Şehzade Halil korsanlar tarafından kaçırılınca genç Yuvanis Paleologos, Halil'i kurtarmak için Bizans donanmasıyla bizzat Foça'ya gitti. O korsan yatağı kaleyi muhasara etti fakat zapt edemedi. Çocuk için yüz bin altın istendiğini öğrendi. Donanmasını Foça önünde bırakarak İstanbul'a döndü. Orhan Gazi'ye hoş görünmek mecburiyetindeydi. Türk elçisine bu paranın yarısını kendisi ödeyeceğini bildirerek Orhan Gazi'den elli bin altın istedi. Derhal Foça'ya gitsin ve oğlumu kurtarsın. Emriyle istediği para geldi. Yuvanis tekrar gemiye bindi. Fakat yolda Boğaz önünde Foça muhasarasını bırakmış dönmekte olan donanmasına rastladı. Kaptanlar imparatorlarının ne emrini dinlediler ne de yalvarmasına ehemmiyet verdiler. Erzak kalmadı. Deniz seferi mevsimi geçti. Foça'ya gelecek sene gideriz, dediler. Kürekler İstanbul'a doğru çekilmeye devam etti. İmparatorun kadırgası da donanmayla beraber İstanbul'a döndü. Bunun üzerine Orhan Gazi Türk ordusuyla Kadıköy'e geldi ve imparatoru huzuruna çağırdı. Yuvanis Paleologos ihtiyar bacanağının hiddetini nasıl teskin edebileceğini düşünerek Kadıköy ordugahında huzura çıktığı zaman Orhan Gazi karşısındaki vazifesini yapamamış bir maiyet memuruymuş gibi bağırdı. Hiçbir mazeret kabul etmem, derhal Foça'ya gideceksin, dedi. İmparator, padişahın huzuruna donanma erkanını da götürmüştü. Orhan'ın gazabı karşısında durumun vahametini onlar da anladılar. Yuvanis üçüncü defa Foça yolunu tuttu. Bu sefer işi kolaydı. Kılıçla halledemediği davayı parayla halledecekti. Yüz bin altın fidye-i necatı vererek Şehzade Halil'i korsanların elinden aldı. Yolda onun adeta lalağını yaptı, saltanat kadırgasıyla İzmit'e, oradan da İznik'e götürdü. Bu kasabada babasına teslim etti, dokuz yaşındaki güzel kızını da nişanlı olarak Halil'e takdim etti. İznik'te muhteşem bir nişan merasimi yapıldı. Yuvanis Paleologos bu hizmet ve sadakatinin mükafatı olarak bir sulh muahedesine nail oldu. Trakya'da Mateos'a yardım edilmeyecekti ve Türk akıncıları imparatorun kalelerine saldırmayacaklardı. Bizans İmparatoru beşinci Yuvanis Paleologos bu vakadan sonra Orhan Gazi'nin hizmetinde serseri bir şamar oğlanı olmuştu.